Hayvanın bahçesi.
Adı ismiyle anılıp olmayan tek hayvan ne ala?
Bak iş, aa işe de. O zürafa. Aa deve kuşu işte, manyak orada. Tarantula. Ay ne yapıyorsun kız? Deli. Hayvanın bahçesi.
Allah Allah Allah. O ne lan? Oha. Ay yavrum, ay maşallah.
Oğlum çok korkunç ya.
Ulan adam bununla dövüştü lan.
Ha, millet besliyor bunu.
Adı ismiyle anılıp olmayan tek hayvan ne ala?
O ne demek ya? Demek?
Bir hayvanın ismi var ama gerçekte yok.
Ne? Dodo kuşu.
Ha?
Dodo kuşu.
Panter.
Panter diye bir şey var ya.
Yok.
Nasıl yok?
Yok öyle bir hayvan yok.
Bulsam ne yapacağım?
Yok yok işte adı var kendisi yok.
Hep böyle miydi?
<laughs> Yok şimdi.
Bak bu kocaman.
Evet.
Kalem. Gel bak şimdi onlardan göreceksin.
Kocaman.
Yılan da göreceksin.
Heyecanlı mısın?
Bu yalan.
Batı tarafını görmeye geldim.
Ya. Ne?
Yılanlar göreceğim. Bak timsah olacak, papağan var. Bak kuş. Papağan olacak.
Gel.
Kuş. Tarantula. Hiçbir yılana bakamadım çünkü aklım gidiyor. Çok korkunçsun ya. Aşırı korkunçlar. Oğlum ne garip canlılarsınız ya. Aa fillere geldik. Arkadaşlarım.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Umut koş fil. Koş.
Neyi gördün lan?
Fillerin yeri bura.
Neredesin?
Ha, gördüm gördüm bir.
Ha.
Aa bak geziyor.
Aha. Bak şurada oğlum. Bak. Fil.
Gördün mü fili?
Ha.
Gördün mü mu?
Baksana bu yavru fil.
Evet.
Yavru. <laughs> Onun
Diye.
Bebek fil.
neresi yavru lan?
Oğlum bacağı tam tırnağa kadarsın şu an neredeyse. Ben de video çekeceğim. Bak iş, aa işe de. <laughs>
Bağırma lan millet.
Kimse yok ki. E, görüyorlar.
Arka dolu.
E, görüyorlar işediğini. <laughs> Zeytinleri suladığınız kadar işiyor.
Bak çiş yapıyor.
Nazlı abinin köyden gelen hortum kadar.
Gördünüz mü?
Hey maşallah. Abi maymun taklidi alalım. Bir maymun taklidi.
Enflasyon sene tekrar inecek.
Aslında kuyruğu da var.
Ne oldu?
Abi maymun taklidi yapsan dedim enflasyon seneye düşecek diyor. Neredesin lan? Ha. Gördüm.
Sen nesin?
Yok. Bence sırtlanlar buradaydı büyük bir ihtimal.
Lan nerede ya?
Şuradan bir çıkarmış.
Hı?
Görünmüyor.
Yiyorlar herhalde.
Annemlerin köyü gibi kokuyor. <laughs> Para varmış. Nerede? Nerede ki para nerede? Bunlar ne? Şahin. Şahinle de olmazdı.
Şahin'le de olmazdı.
Şahin değil mi la bu?
Ha?
Bu Şahin değil mi?
Kaktüs rengiydi.
Aa, Umut bak yukarı çıkmış.
Hani?
Merhaba.
Bak Umut bak.
Merhaba.
T R'deki yemeklere benziyor.
Bak şu siyahlar var ya, iki tane büyük olan.
Kuğu o kadar minik bir şey miymiş lan? Sen çok korkunç bakın. Kuşlardan korkuyorum zaten, bakma bana deli. Tiplere bakıyor. Ben kuşlardan çok korkuyorum. Deliler biraz. Bak burada da leylek var. Annem ne diyor? Leylek leylek havada. Yumurtası tavada. Hop din lay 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 lay.
Zebraların oraya bakıyor nasıl gidebiliriz diye.
Mutlu musun burada?
Evet.
Gerçekten mi? Hı hı. Hı hı.
Ama böyle
Görüyor musun Umut?
Hayır.
Gel oğlum tut burada. Gördün mü geyikleri? Boynuzları ne kadar büyük değil mi?
Evet.
Ha.
eve gidelim mi?
Hayır.
İki tane mi var lan sadece?
Burası işte daha iyi bir yer, gölge bir yer bulalım orada dinlenelim.
Öyle görünüyor.
Niye ağaçların hep diplerini çerçevelemişler?
Değil mi?
Tek boynuzlu deveymiş bunlar.
Aa, sudalar.
Evet.
Kaçır deve.
<laughs>
Baksana suda var.
Evet, serinliyor, çok terlemiş.
Bak su çok da gölgeli.
Hani çok sıcak olduğu için serinliyor orada suyun içinde.
Beyaza yakın bu.
Ay pardon.
Ve o yerine gidelim.
Ajan seslensene.
Deve. Seslendim. Beyaz deve. Hörgüç deve. Deve. Ay.
Ne?
Ne yapıyorsun kız? Deli. Hangisi eşek ya? Ha. Ya. Oğlum şurada lama var, ona baksana. Ne?
Aa, turşunun ana hepsi şu tiplere bak tiplere. Turşu gibi hepsi nasıl şey olmuş? Ne?
Bilmiyorum yazmıyor ne oldu.
Nesin nasıl? Evet. Bunlar bir pofuduk oluyor anne. Çok tatlısın. Göte bak.
Çok güzel var bunlar.
<laughs> Tipe bak, bakışa bak bakışa.
Ha?
Şu karşıda bir hayvan var ama o ne acaba?
Aynen.
Aa, bir de bu kalemonu da görmedik.
Gördük ya.
Sonra şuraya gelmemiz lazım.
Gördük oğlum bu. Ha bak zebra aynen bak burası. Fotoğrafı var çünkü de.
Umut gel şuradan bakalım. Alan
O ne lan? Deve kuşu mu? Bunlar da deli.
Emu. Ama o emu.
Em. Bu da bir deve kuşu ama bence. Ay. Deli. O zürafa. Aa deve kuşu işte manyak orada.
Aa, zürafa da oldu.
Evet.
Bak şurada da varmış.
Deve kuşu bir koş la. <laughs> Neredeyse şey.
Baksana sesleri de orada.
Gel şöyle seni çekeyim resim.
Deve kuşuna bak oğlum kocaman lan. Ben bu kadar büyük olduğunu hiç bilmiyordum. Aa kule var. Baba. İleride kule var, ona çıkalım. Çıkarız, millet çıkıyor. <laughs> Tamam. Hiç sevmiyorum kuşları. Korkunçlar ve haz etmiyorum.
Kuyruğu da büyük.
Neymiş bu? Yazmıyor. Anonim.
Sarı altın sırtlı Eren bak e- erkeğin şöyle bak.
Ama yok.
Bu neymiş?
Osmanlı tavuğu var ya.
Çekemedim.
Çekemedim yine.
Eren Burası göster.
Efendim.
Osmanlı tavuğu bak.
Ha bunu biliyorum. Bu çok süslü. Bak bunda bayağı var.
Bunun bir tanesi de şurada geziyor zaten dışarıda.
Öyle değil mi?
Evet. Ne oldu? Bir problem var. Ne oldu lan? Deli.
Ne yapacak? Heh. Ne yapacak acaba? Hiç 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 bekliyor.
Hareket etmiyor, bekliyor.
<laughs> Diğeri de yazık, baksana dümdüz duruyor.
Ay Allah'ım.
Allah Allah. Hiç, aa, hiçbir şey de yapmıyor. Hayır, e, erkek de bir şey yapmıyor. Aa. Ceylanla tavşanın karışımı gibiler.
Hiç yok hala. Sıcak oğlum zaten.
Bu beni üzer.
Gel oğlum.
Ay. <laughs> Mektup ayrı. Bak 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 yürüyor.